Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan işçilerin sorunlarına dikkat çekmek amacıyla Taşeron İşçi Dernekleri Federasyonu ve Kamu Taşeron İşçileri Dernekleri Federasyonu tarafından yirmi sekiz Eylül'de Ankara'da düzenlenen mitinge katılan Kahramanmaraş Kamu Taşeron İşçileri Birliği hedefine ulaşmış bir şekilde Kahramanmaraş'a döndü.
Derneğimiz yedinci ayda e, valilikçe resmi olarak onaylanmıştır. sekizinci ayın beşine ilk genel kurulumuzu yaptık. O günden bugüne resmi olarak bakanlıkça davet edilen onuncu meclis toplantısına davet edilen bir dernek haline geldik.
Dernek hakkında bilgiler veren Kamu Taşeron İşçileri Kahramanmaraş Dernek Başkanı Sultan Ünal tüm çalışanları KATİP çatısı altında toplamayı amaçladıklarını kaydetti.
Tüm taşeron çalışanlarını KATİP çatısı altında toplamayı hedeflemekteyiz. Ve tüm taşeron çalışanlarının kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan arkadaşlarımızın hakları için e, mücadele, hak ve hukuk çerçevesinde mücadele etmeyi hedeflemekteyiz.
Ankara'da ilk olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın düzenlediği onuncu Çalışma Meclisi toplantısına katılan KATİP heyeti burada kamu çalışan taşeron işçilerinin sesini duyurdu. Toplantı sonrası Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Sağlam'ı makamında ziyaret eden KATİP heyeti sorun ve sıkıntılarını burada da dile getirdi. KATİP Başkanı Sultan Ünal, Kahramanmaraş Milletvekili Mehmet Sağlam ile görüşmelerinin gayet iyi geçtiğini dile getirerek şunları kaydetti.
Sayın Mehmet Sağlam'la görüşmemiz gayet olumlu ve e, güzel geçti.
Ünal son olarak her zaman KATİP olarak kamu taşeron işçilerine yardımcı olacaklarını söyledi.
Tabii bu iyi haberle Kahramanmaraş'a ve taşeron işçilerimiz, kamu kurum ve kuruluşunda çalışan işçilerimize müjdeli bir haber olduğunu düşünüyoruz.
Ziyarette KATİP Dernek Başkanı Sultan Ünal'ın yanı sıra Teşkilat Başkanı Murat İnce, Denetim Kurulu Başkan Yardımcısı Alaaddin Gökmen ve Dernek Sekreteri Kübra Yörür de hazır bulundu.